Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlere yeni bir numara göstereceğim. Lafı fazla uzatmadan direkt numaraya geçmek istiyorum. Bu numara arkadaşlar başlangıç seviyesi için bir numara. Ama ilerleseniz de yapabilirsiniz. Şimdi rastgele bir kart seçelim. Ya da arkadaşlar böyle seçmek yerine şöyle geçelim kartları. Herhangi bir yerde durup böyle seçelim. Bir önemi yok zaten nasıl seçtiğimizin. Sonuç olarak bir tane kart seçeceğiz. Bu da neymiş? Maça Vale. Şimdi Maça Vale'yi kapatalım ve destenin ortasına koyalım. Şimdi arkadaşlar sadece destenin ortasına koydum değil mi kartı? Hiçbir şey yapmadım. Yani destenin ortasından başına ya da sonuna getirme olasılığım yok denecek kadar az değil mi? Yani öyle. Var mı öyle bir olasılık? Sonuna ya da başına getirebileceğim yok. O yüzden ilk kartı açalım. Zaten yok ama yine de bir kontrol edelim. İlk kart sinek 6, son kartta sinek 2 değil mi? Şimdi bu kartları kapatalım arkadaşlar. Daha sonra ellerimde de hiçbir şey yok. Desteği ellerimin içine alıp sadece hava alıyorum. Ve elimde sadece sinek vale ay maça vale kalıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, numara bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir numara yani, benim hoşuma giden bir numara. Numaranın nesi güzel? Çok fazla bir şey yapmanızı gerektirmiyor ama sunumu çok iyi oluyor. Yani ben böyle sunuyorum. Zaten öbür türlü sunucu bu numara olmuyor. Saçma başka bir numara oluyor. Şimdi direkt nasıl yaptım anlatacağım. Ben şöyle bir şey yaptım. Geçtim geçtim, herhangi bir yerde durdum ve oradan kestim. Daha sonra burada double lift yaptım. Bu birinci kart. Elimde bak şimdi sana bunu açacağım dediğim kart. Bu da asıl açacağımız kart. Buraya da bir ara veriyoruz. Bak şimdi sana bunu açacağım deyip destenin üstüne koyun ve iki kartı çevirin ve alttaki kart gözüküyor. Burada aslında iki tane kart var. Alttaki kartı göstermiş oluyoruz. Maça 8. Sonra bunu çok belli etmeden, yani flashlamadan kapatıp maça 8 diye bu kartı, alakası bir kart, destenin ortasına koyun. Ve deyin ki bak, normalde deyin sihirbazlar şey yapar, desteği karıştırır, al keser falan yap, kesip kartı en üste veya en alta getirmeye çalışır deyin. Ama ben bugün öyle bir şey yapmayacağım deyin. Yapmadım zaten, sen de gördün deyip en alttaki en üstte kartı yine de bakalım istersen deyin. Bak deyin, bu en üstteki kart. Bunu tekrar double lift.
Dediğim gibi en üstteki kart diye saçma bir kart. Gerçek kartı gösterin. Sana bunu açacağım deyip sonra alttaki alakası kartı aralık verip o kartı açın. Bak kart maça 9. Tamam mı? En alttaki kart da karo 9. Ellerimde de hiçbir şey yok. Sonra bunları ovalıyorum deyip. Ama burada şöyle bir şekilde ovalayacağız. Bu kartı iyice avucumuzun içine yapıştıracağız yani. Şöyle iyice durması gerekiyor burada. Ondan sonra bu eli çok fazla ilerletmiyoruz. Yani parmaklarımızı çok fazla kımıldatmıyoruz. Elle oynayabilir. Sonra bu elde de bu eli çok fazla oynatıyoruz. Yani bütün kartları bu elle düşürüyoruz. Ama bunu da böyle oynattığımız için bu kart aslında böyle yapsam sadece kartlar birçok yavaş yavaş tutuyor. Bütün kartları bu elimize düşürüyoruz. Ama bunu da böyle yaptığımız için ikisiyle düşürüyormuş gibi oluyoruz ve elimizde sadece bu kart kalıyor. Evet arkadaşlar, numara bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Son bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Şu kartları bir... Ben 2 dakika şu kartları toplayıp geliyorum arkadaşlar. Topladım arkadaşlar desteği. Bu desteğiyle önemli bir şey değil ama yine de dağınık durmasın dedim. Bu desteği şuraya bir koyalım. Bir önceki videom, yani şu emoji destesini incelediğim videoya arkadaşlar biriniz yorum yapmışsınız. Bu şekilde tam dik bir şekilde nasıl video çekiyorsun diye yorum yapmışsınız arkadaşlar. Ben o yorumu tam olarak anlayamadım. Yani dik bir şekilde videonu nasıl çekiyorsun, ne öyle bir yorum olması lazım. Şu an tam hatırlayamıyorum. Tam anlayamadım. Kamera açısını mı soruyorsunuz yoksa şey mi? Başka bir şey mi? Anlamadığım için bir sorayım dedim arkadaşlar. Eğer kamera açısıysa onun için bir video çekebilirim. Bu kadar. Bu arada bu desteden bir double backer çıkmıştı. Yani çift taraflı kart. 2 dakika alıp geliyorum. Burada arkadaşlar. Bu double backer'la da bir video gelecek. Çok etkileyici bir numara. Bu kadar yani. Dediğim gibi eğer bu videonun altına evet kamera açısı nasıl ayarladığını derseniz arkadaşlar onun da cevabını veririm yani. Onun için de bir video çekerim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.